Allah-insan ilişkisi. İbadet ve dua eden bir varlık olarak insan. Etkinlik 6.
Dua yoluyla Allah'tan yardım istemenin insan hayatındaki yeri. Dua, insanın Allah, Celle Celaluhu, ile kurduğu en samimi bağdır. İnsanın acizliğini kabul ederek sonsuz kudret sahibi olan Rabbine yönelmesi, ondan yardım dilemesi ve ona sığınmasıdır. Duanın insan hayatındaki yeri şu şekilde açıklanabileceğini düşünüyoruz. Dua, psikolojik ve manevi huzur kaynağıdır. Dua, insanın içindeki sıkıntıları, endişeleri ve istekleri en güvenilir varlığa, Allah'a, açmasıdır. Bu, kişiye derin bir manevi rahatlama sağlar. Örneğin, zor bir sınav öncesi dua eden bir öğrenci, "Rabbim bana yardım et" diyerek hem tevekkül eder, hem de kaygılarından arınır. Dua, kul ile Allah, Celle Celaluhu, arasındaki iletişimdir. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah, Celle Celaluhu, Mümin Suresinin 60. ayetinde şöyle buyurur: Rabbiniz şöyle buyurdu: Bana dua edin, duanızı kabul edeyim. Bana kulluk etmeyi kibirlerine yediremeyenler, aşağılanmış olarak cehenneme gireceklerdir. Dua, insanın Allah'a, Celle Celaluhu, yakınlaşma aracıdır. Bu iletişim, insanın yalnız olmadığını hissetmesini sağlar. Dua, tevekkül ve teslimiyeti öğretir. Dua, insana çaba göstermekle birlikte sonucu Allah'tan beklemek anlamına gelen tevekkülü öğretir. Örneğin, bir çiftçi önce tarlasını eker, sonra bereket için dua eder. Bu, hem sorumluluğu hem de Allah'a, Celle Celaluhu, güveni bir arada barındırır. Dua, insanı kibirden arındırır. Dua eden kişi, "Benim gücüm yetmez, ancak senin yardımınla başarabilirim" diyerek aczini itiraf eder. Bu, insanı bencillikten ve kibrinden uzaklaştırır. Duaların kabulü insana umut verir. Allah, Celle Celaluhu, duaları kabul edendir. Bazen istediğimiz şekilde, bazen daha hayırlısıyla. Bu, insana her koşulda ümit var olmayı öğretir. Peygamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, bir hadisi şerifinde Allah'a kabul olacağına inanarak dua edin buyurarak duada ihlasın önemine dikkat çekmiştir. Dua, toplumsal dayanışmayı güçlendirir. Dua yalnızca bireysel değil, toplumsal bir ibadettir. Örneğin, hasta birinin iyileşmesi için edilen dua, insanlar arasındaki merhamet bağını kuvvetlendirir. Sonuç olarak, dua, insan hayatının her anında yer alan bir ibadettir. İnsana hem manevi güç verir, hem de Allah'a olan bağlılığını pekiştirir. Dua sayesinde insan, her durumda Yüce Allah'a sığınarak O'nun rahmetine ve yardımına muhtaç olduğunu hatırlar.